iki bin on beş yılında uzayda kendi yetiştirdikleri kırmızı marul yapraklarını yiyen astronot bilim insanları bir ilke imza atmışlardı. Uzayda yetişen bitkilerin hikayesi böyle başladı diyebiliriz. Acaba Mars'a ya da yeniden Ay'a yapılacak yolculukta astronotlar kendileri için bitki yetiştirebilecekler mi? Başlarda bu gelişme için karşılaşılan en büyük zorluk yenilebilir ürünleri yetiştirmek için ihtiyaç duyulan bir odaydı. Ve bugün yörüngemizdeki en büyük bitki büyüme odası bir mini buzdolabı büyüklüğünde. İngilizce adı The Advanced Plant Habitat, yani gelişmiş bitki habitatı. Bitkilerin uzayda hangi büyüme koşullarını tercih ettiğini test etmek için tasarlandı ve bitki örneklerine daha geniş bir kök ve sürgün alanı sağlıyor. Gelişmiş bitki habitatı sistemi büyük ölçüde otonom. Sıcaklık, nem, oksijen ve karbondioksit seviyelerini yönetmek ve düzenlemek, farklı türde bitki yetiştirmek için gerekli olacak talimatları ve ayarlamaları ileten dünya tabanlı bir bilgisayardan kontrol ediliyor. Bu habitat beyaz, mavi, yeşil ve kırmızı ledlerle donatılmış ve farklı yoğunluklarda ışık üretebilen çok çeşitli ayarlara sahip. Daha fazla ışık, bilim insanlarının uzayda yetiştirilebilecek ve incelenebilecek bitki türlerini çoğaltabilecekleri anlamına gelir. Yörüngemizdeki bu küçük bahçe sayesinde uzayda yetişen bitkilerden tohumdan tohuma büyüyen ve tohumlarını kendi kendine tekrar ekebilen uzay temelli bir tarım döngüsü ortaya çıkıyor. Bitkilerin tercih ettiği koşullar hakkında daha fazla şey öğrenmemizin dünyamıza büyük faydası olacak. Biyolojik sistemler üzerinde çalışan bilim insanları bu sayede kuraklık ve yanık bölgeler için yeni büyüme stratejileri planlayabilir veya doğal olarak ekilebilir toprağı olmayan bölgelerde büyük ölçekli otomatik büyüme sistemlerini çalıştırabilir. Diğer yandan uzayda bitki yetiştirmenin genellikle gözden kaçan ama çok önemli bir faydası daha var. Uzay mürettebatının psikolojisine olan katkısı. Astronotlar uzay istasyonundaki bitkilerle ilgilenirken dünyayı sıkça hatırlayıp mutlu oluyorlar. Uzayda bitki yetiştirebilmek artık omik dediğimiz çağa ait gelişmelerin sadece küçük bir bölümü. Yani yeni omik teknolojileri ve biyoinformatik araçlarla beslenme, gıda ve metabolizma arasındaki karmaşık ilişkiyi araştırabiliyoruz. Genlerin mikro yerçekimi koşullarında ve kısmi yerçekimi altında nasıl farklı şekilde ifade edildiğini görüyoruz. Hangi genlerin daha fazla, daha az veya dünyadakilerle aynı miktarda etkinleştirildiğini öğreniyoruz. Ve tüm bunların bitkilerin metabolizması ve fizyolojisi üzerinde büyük etkileri var. Bu, dünyadaki bahçecilik uygulamaları için çok aydınlatıcı bir gelişme. Omik çağı bu ve daha ötesi biyolojik sistemleri anlamamızı sağlıyor. Son yıllarda çok çeşitli omik alt disiplinleri oluştu. D N A ve protein mikrodizileri, hücre, doku ve organizmaların yüksek işlem hacimli analizine imkan veren diğer birçok araç ve gelişmeleri izlemeye ve kullanmaya devam edeceğiz.